Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için son dakika haberi ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle son yirmi dört saatte iki yüz üç kişi hayatını kaybetti, yeni vaka sayısı on bir bin dokuz yüz otuz yedi oldu. Toplam can kaybı ise kırk beş bin yüz seksen altı oldu. İşte on sekiz Mayıs koronavirüs tablosunda son durum. on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Türkiye'nin güncel koronavirüs verileri açıklandı. Türkiye'de son yirmi dört saatte iki yüz on yedi bin iki yüz yetmiş altı kovid on dokuz testi yapıldı. on bir bin dokuz yüz otuz yedi kişinin testi pozitif çıktı, iki yüz üç kişi yaşamını yitirdi, hasta sayısı dokuz yüz on altı oldu. Ağır hasta sayısı iki bin iki yüz otuz iki olarak kayda geçti, on bin yüz yirmi beş kişinin kovid on dokuz tedavisinin veya karantinasının sona ermesiyle iyileşen sayısı dört milyon dokuz yüz yetmiş bir bin iki yüz kırk beşe yükseldi. Test sayısı elli bir milyon iki yüz doksan dört bin sekize ulaştı, vaka sayısı beş milyon yüz otuz dokuz bin dört yüz seksen beş, vefat sayısı kırk beş bin yüz seksen altı oldu. Haftalık verilere göre, bu hafta hastalarda zatürre oranı yüzde üç virgül iki, yatak doluluk oranı yüzde kırk beş virgül beş, erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış iki virgül beş, ventilatör doluluk oranı yüzde otuz virgül yedi, ortalama temaslı tespit süresi sekiz saat, filyasyon oranı yüzde doksan dokuz virgül dokuz olarak kayda geçti. Türkiye'de on yedi Mayıs, koronavirüs nedeniyle iki yüz yirmi üç kişi hayatını kaybetmişti, yeni vaka sayısı ise on bin yüz yetmiş dört olarak açıklanmıştı. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Peki sizin bu video hakkındaki düşünceleriniz ne? Haydi yorumlar kısmına yazarak belirtin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.